Şimdiki canlı yayın noktamız Özbekistan, Macaristan. Başbakanı Viktor Orban ülkede temaslarda bulunuyor. Şimdi hemen dönelim Taşkent'e, Şahrukbek Alimov'dan alalım ayrıntıları.
Evet, dediğiniz gibi Macaristan Başbakanı Viktor Orban Özbekistan'da bulunmakta ve Özbekistan'da resmi ziyaretle Özbekistan'a geldi. Dün başladı ziyaret ve Özbekistan Başbakanı Abdulla Aripov tarafından karşılandı ve Özbekistan Macaristan İş Forumu'na katıldı başbakanlar ve ondan sonra bugün Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in kabulünde bulundu ve ikili görüşmede Özbekistan-Macaristan arasındaki işbirliği bir kez daha değerlendirildi ve önümüzdeki yıllarda yapılacak projeler bir kez daha tartışıldı. Özbekistan-Macaristan arasında tıp alanda, özellikle ilaç sektöründe ve tarım sektöründe işbirliği daha da güçlendirileceğine ilişkin bilgiler paylaşıldı ve şunu da belirtelim, karşılama töreni Özbekistan'ın Cumhurbaşkanı'nın resmi sayfalarında canlı olarak yayınlandı ve görüşme canlı olarak aktarıldı. Ve görüşmede Özbekistan İşbirliği
Evet, bugün
yıllarda dediğimiz gibi ilaç ve tarım sektöründe özellikle Macaristan tecrübesi Özbekistan'da kullanılacağına ilişkin bilgiler paylaşıldı. Özbekistan, Macaristan'ın Avrupa Birliği'ndeki en yakın ortaklarından biri ve bu işbirliği daha da güçlendirilecek ve bugün imzalanan anlaşmalara göre Özbekistan ve Macaristan arasında ortak stratejik anlaşma imzalandı ve bununla birlikte iki ülke arasındaki işbirliği özellikle ticaret alanında daha da yükselecek ve 2020 yılında 109,3 milyon dolarlık ticaret cirosu kaydedildi ve bu rakamlar pandemiye rağmen daha da artacağını da söylüyorlar. Öte yandan iki ülke ikili işbirliğinden dışında Türk Dili Konuşan Ülkeler Konseyi kapsamında da işbirliğini sürdürüyor. Çünkü Macaristan konseye gözlemci ülke olarak katıldı ve bu konsey kapsamında da işbirliği devam ediyor. Öte yandan pandemi sürecinde en çok zarar gören sektörlerden biri turizm oldu ve turizmi yeniden canlandırmak için Özbekistan Devlet Turizmi Geliştirme Komitesi birçok projeleri üretiyor ve bugün bir forum düzenlendi ve bu forumda turizmi yeniden canlandırmaya ilişkin projeler tanıtıldı. Onun dışında devlet tarafından turizm sektörüne verilen sübvansiyon desteklerinde bilgileri detaylıca anlatıldı. Ve bu forumda Özbekistan Başbakan Yardımcısı ve aynı zamanda Özbekistan Turizmi Geliştirme Devlet Komitesi Başkanı Aziz Abduhakimov açılış konuşması yaptı ve ondan sonra çeşitli alanlarda uzmanlar turizmi yeniden canlandırmak, özellikle güvenli turizmi geliştirmeye yönelik fikirlerini, önerilerini paylaştılar ve komite başkanının Türkiye'li Türk uzmanı Sadık Badak da çevrim içi olarak sunum yaptı ve Özbekistan'da turizmi geliştirmek, özellikle güvenli turizm sistemini getirmek amacıyla bir takım önerilerde bulundu. Şimdi Covid vakalarına gelecek olursak, Özbekistan'da da Covid vakaları gittikçe artıyor maalesef ve <clears throat> son 24 saat içerisinde 146 kişide yeni vaka tespit edildi ve 82.682'ye ulaştı toplam vaka sayısı. Ölüm vakası da görülmeye başladı. Son 24 saat içerisinde 2 kişi maalesef koronavirüsten dolayı hayatını kaybetti ve şu anda ülke genelinde 1255 kişi aktif olarak hasta olarak kaydediliyor ve bu koronavirüsle mücadele gittikçe hızlandırılıyor ve 1 Nisan'dan itibaren toplu aşımaya geçilecek ve 65 yaş üstü, ondan sonra enfekte olma riski yüksek olan vatandaşlar aşılanacak. Özellikle tıp çalışanları ve koronavirüs hastalarıyla temasta bulunacak kişiler aşılanmasında öncelik verilecek.
Şahrukbek Alimov Özbekistan gündeminden ayrıntıları bizimle paylaştı.